Merhaba. Şimdi hiç profesyonel olmayan bir paket açım videoma hoş geldiniz. Burada Ikea'nın hiçbir yerde kullanamadığım o bıçağını kullanmak için büyük bir fırsat diyerek kutuyu açmaya çalışıyorum. Evet. Maalesef yine profesyonel olmayan bir şekilde telefonumu koyduğum için diğer tarafı kestiğimi göremiyorsunuz. Diğer tarafta buna benzer bir şekilde kesmiştim. O yüzden sorun yok. Şimdi görmüş oldunuz. Evet, açalım. Açıyoruz. Evet. Karşımızda kullanım kılavuzu ve recipes, yemek tarifleri. Önce üst kısmı bir kaldıralım. Ha, o da neymiş? Izgara mı? Tel mi? Bilemedim. Neyi düşünüyorum acaba burada? Hiçbir fikrim yok. Niye geri kapatıyorum diyeceksiniz. Hemen söylüyorum. Burada bir ikileme düştüm. Şimdi biz bunu kardeşimle aldık. Acaba dedim kardeşim gelsin onunla mı açayım dedim. Sonra açma içgüdülerim daha ağır bastı. Tabii ki de dedim ki ya aman neyse açayım ben. Bakın burada yine bir ikileme düşüyorum diyorum. Kardeşim gelince mi açsak? Ama sonra diyorum ya bir şey varsa ben bunu iade etmem gerekir. Neyse ya aman açayım, videoyu da başlattım. Şimdi onu çekiştiriyorum, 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 gelmiyor. En iyisi alttan çıkartayım demişim. Tamam, kutuyu kenara itelim ki siz benim makineyi görün. Hoş, çok da gördüğünüz söylenemez ama bir dahaki sefere daha profesyonel çekerim. Burada ne yapıyorum? Evet, çıkartmaya çalışıyorum ve sonradan alttan bir şekilde bağlantılı olduğunu söylüyorum. Çekiştiriyorum, çekiştiriyorum. Ve bir yerde yırtıyorum. Nerede? Hah, orada yırtıldı. Yüzümdeki ifadeden görmüş olduğunuz üzere üzüldüm. Niye bilmiyorum. Halbuki çöp. Atacağım. Sana ne, yırtılsın neyse. Onu da içine atalım. Bunu da koyalım. Gayet nizami bir şekilde yerine koyduk. Şimdi kağıdımıza bakalım. Çok sıcakken dokunmaya falan yazıyor. Evet, okuduk. Çok da önemsizmiş. Şimdi videonun, yani bir de buradan çekeyim çünkü bu bantları çıkaracağım. Siz de görün. Evet. Biri gitti. İkincisi olmuyor. Bak, uzun tırnakları nerede kullanacağız diyordunuz. Aha da burada.
Hiç çizmeden bantımızı çıkartmaya yarıyor. Şeyi çıkartamam. Çıktı. Aa, iz kaldı. Hemen onu da orta parmakla yapmasaymışım iyiymiş. Neyse, şimdi diğer tarafa geçelim. Herhalde bu bantları kolide açılmasın diye koymuşlar. Bilgim yok ama fikrim var. Evet. Bu rahatlatıcı seansımız da bittiğine göre evet, çöpümüzü atalım. Atamadık. Atalım. Evet. Hemen hemen kapağını açıp görmeliyiz içinde ne var. Aa, poşetliymiş. Çok garip bir şekilde poşetlemişler. Onu da atalım. Şimdi geri koyarken yerine deniyorum. Girmiyor. Niye? Niye? Çünkü düğmesine basmak gerekiyor. Evet. Oldu. Evet. Sonuç. Air.